Merhaba arkadaşlar. Bugün Damla'nın kanalına hoş geldiniz. DamlaNereyeBizOraya kanalında bugün Dam da, diş seti oyun hamur setini kutusunu açacağız değil mi?
Diş eti mi? Diş eti.
Bakalım hangi parçalar içinde olacak? Kaç adet hamur var ve hangi renkler var? Hep beraber bakacağız. Tamam mı?
Oyun parçaları neler onlara bakacağız.
Evet. Evet hadi bakalım. Açıyoruz şimdi Damla ile beraber. Damla heyecanlı mısın?
He, heyecanlı.
Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bakalım neler çıkacak. Kutuyu açıyoruz. Evet. Bir tane ayna.
Aynen.
Dişlerde çürük var mı yok mu? Böyle ağzını açıp bakmak için değil mi? Bunu buraya koyalım. Bir şöyle koyduk. Burada gözüksün. Tamam mı Damla? Al bakalım sen bir tane sen al.
Burada yağ yağ.
Oo.
Yağ yapıyoruz ya.
Ne yapıyoruz onunla Damla?
Böyle.
Tamam. Ne renk?
Yapmak için.
Bu kırmızı.
Siyah bir de yeşil.
Tamam. Koyalım buraya.
Böyle yapmak için. Böyle yapıyor ya diş etimi.
Evet. Tamam. Sonra burada iğne mi diyelim nasıl bir şey acaba bu?
İğne. Böyle.
Evet içine hamur koyup şekil yapmak için. Değil mi?
Ha bir de şey e, anestezi bu. E, şey
Ha.
Bak kapa.
yapacağız. Uyuşturacağız.
Aa evet o da bir bir işe yarıyor ama şu anda anlamak çok zor.
Uyuşturmak için.
Şuraya takıyorsun ya arkana.
Bak. Ha, tamam.
Hmm, ağzı açık kalsın ne?
O zaman buraya koyalım. Bir de bak bak bu bu çıktı bak buna baktın mı?
Ağzını açıp. Böyle.
Tamam.
Ay bayağı kapsamlı bir şeymiş.
Oo.
Bu da pense değil mi Damla?
Evet dişi çekmek için.
Pense.
Evet Play-Doh seti. Evet bakalım daha neler var burada bakacak şimdi Damla söyleyecek.
Çok güzelmiş ya.
Evet Damla söyler misin bu ne?
Gerçekten kapsamlı.
Bunlar diş etim parçaları.
Tamam dur ama böyle güzelce gösterir misin?
Hmm.
Videoyu gösterir misin?
Evet. Bu çürükleri kontrol etmek için.
Böyle.
Aa bak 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 bak. Bu hareketli.
Aa, o da do- dolgu yapmak için.
Dol şey, çürükleri
Dolgu temizlemek
Böyle.
temizlemek için.
için evet.
Böyle.
Aynen.
Bu da fırçalamak için.
Evet evet evet. Daha da devamı var.
Fırçası.
Çıkaralım mı Damlacık? Yardımcı ol.
Bu da diş eti, diş ipi herhalde.
Oo bak bakın.
Diş ipi.
Diş etim parçaları ama.
Evet bu alt çene galiba.
Kapatsana.
Gösterelim.
Çene.
Alt çenesi. Şimdi
Evet.
Burada şurada parçalar var bakın.
parçaları şöyle koyalım.
Diş etimi yapmak için.
Evet. Tamam. Devam et Damla.
Ağzını
Tamam bu da var. Bunu da koyalım.
Aa bu da kalıp.
Evet.
Ortodontik kalıp bu.
Evet.
Dişlerin kalıbını çıkaracak ve dişleri oluşturacak.
Devam et Damla. Bakalım bunda ne varmış.
Çok güzel. Ay ne kadar çok parça varmış ya.
Oo.
Bütün
Ay harika.
Göster Damla. Videoya göster.
Of.
Bütün amcanın parçaları şuraya takıyorsunuz.
Bu da
Aa, dişçi amca.
kullanımla ilgili kılavuzu. Şöyle gösterelim.
Ay.
Tamam. Şuraya koyalım hepsini. Şunları buraya ayıralım. Bir dakika takayım ben istersen.
Ben.
Evet, taktı Damla galiba.
Evet.
Bence de oldu. Tamam oldu oldu.
Oldu oldu.
Oldu.
Damla taktı.
Çok güzel.
Şimdi kullanıyor.
Damla devam et. Bir şey daha var. Bak bakalım ne var.
Ay çok güzelmiş ya.
Dürüm yapmak için dürümde neler var?
Aç bakalım. Hani içinden ne çıktığını güzelce göstermiş oluyoruz. Hem
Hem hamurlar.
senin gibi senin yaşındaki çocuklar oynamak isterlerse belki aileler merak edebilir.
Beş yaş açılmıyor.
Neler var içinde.
Hamurlar.
Evet söyleyelim. Bir, şöyle renkli bir hamur. Bir tane buraya
Evet.
Bir de siyah var.
koyalım.
O dolgu malzemesi.
Ee, gri diyelim buna.
Gri.
Gri. Bu turuncu gibi.
Evet.
Turuncu.
Buraya koyalım.
Bu da böyle yeşilli böyle değişik bir hamur var.
Evet Damla bir, bir son bir poşet daha kaldı. Bunu da çıkaralım.
İki tane var bundan. Diş malzemesi. Herhalde bunlar.
Evet.
Bu gri.
Kutumuz bitti. Evet.
Bu da e, turuncu. Böyle bir şekil.
Dur. Bu kaldı.
Evet.
Sekiz taneydi ya.
Hı hı. Yardım edeyim ben sana.
Hamurların devamı.
Evet Damlacığım.
Bana getirir misin?
Tamam Damlacığım
Şuraya.
Getirdim anne.
söyle bakayım ne renk?
Yeşil.
Tamam.
Evet. Turuncu.
Renklerini söyle. Turuncu. Beyaz.
Beyaz.
Bu da beyaz galiba. Şey için çünkü diş diş yapmak için.
Bana verir misin?
Efendim anneciğim.
Bana verir misin?
Bunlar hepsini istiyor.
Tabii ki vereceğiz. Buyur.
Yani
Gramajları ne kadar Damla? Kaç gram var bunda?
8 adet küçük boy e, hamur çıkıyor.
Evet. Az herhalde.
E, daha çok beyaz renkli gibi. Bir de biraz renkli yeşil beyaz ya da sarı gibi.
Evet. Bayağı küçük.
E, küçük boy ama 8 tane çıkıyor.
Burada tomu, tomu hamur.
Yeterli olacaktır kullanmak için. Şu da
Evet.
Tomu hamur.
şu şekilde gösterelim. Bayağı parça çıkıyor.
Hı hı.
Şu şekilde de şunu bir takalım ama ilk önce.
Çok eğlenceli.
Evet. Bu şekilde. Evet.
Şimdi diş etimi yapalım.
Artık kapatabiliriz. Bay bay yapalım.
Bay bay.
Görüşürüz. İyi eğlenceler arkadaşlar.
Bizim ya a- açıklığı için teşekkür ederiz. Birazdan hamur yapacağız.
Abone olsunlar mı? Seni takip etsinler mi?
Söyle.
Abone olun, mutlu kalın.
Mutlu kal.
Kanalımızı takip edin.
Kanalımıza takip edin çünkü biz hamur yapacağız.
Tamam. Bay bay.
Evet, bizleri takip edin. İyi günler.